Siz misiniz birisi?
En sonunda minibüse biner öyle gidersiniz. Ümit bizi çek oğlum. Bir kamera işte oğlum.
Bir dakika, hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Anamızı ağladık sabahtan akşama kadar.
Muzaffer Demir ben. Hoş geldin birader. Geçmiş olsun. Ne kadar zamandır mahsuruz? Ne kadar zaman mahsur kaldık? Biliyorum. Şey, Fatih Bey hanginiz?
Keşke müdür beyimin yanına geçseydim ya.
Hı, benim oraya mı?
Siz. Fatih Bey geçmiş olsun.
Yok. Ama gelseydi o
Fethi Bey, size de geçmiş olsun.
Ben.
Musa Daldal sizsiniz.
Fethi Pala mıydı?
Efendim?
Pala Dal Dal vardı bir tane değil mi?
O benim. Musa Dallar.
Küpeleri çıkarmışsın Musa.
Ee, Fatih Bey kim? Ha, sizinle konuşuyordu değil mi kameraman?
Fatih Bey, Fatih Çubuk.
Pardon müdür bey.
Efendim?
Küpeleri çıkarmış arkadaşımız.
Fethi Tekyol,
Kim o?
Evet.
He?
Musa Bey, Musa Bey.
Fatih Daldal.
Olsun ya.
Ne kadar mahsur kaldık? Yani
Üç gün enerji kesildiğinden e, sonra sıkıntı yaşadık. E, biz enerjinin bu kadar uzun süreli kesintiye uğrayacağını zannetmiyorduk, öyle düşünemedik. E, bizi ancak dört beş saat kadar idare edebileceğini düşün, idare edecek kadar vardı enerjimiz. Yalnız üç gün enerji verilemeyince e, donma tehlikesi geçirdik orada ve son iki geceyi dışarıda geçirdik. Kendi arabamızda uyuyarak geçirdik. Ve işte son bu gece saat dörtte sağ olsun abilerimiz gelip bizi kurtardılar.
birinizin telefonu çalışıyordu, bir öbürleri çalışmıyordu.
İki arkadaşım da e, birisi benimki de şu anda çalışmıyor.
Sizinkisi.
O da gitti.
Sonradan şarj da bitti.
Şu Cengiz'i buraya gelsin.
Yiyecek yoktu değil mi?
Ekmek yoktu, su yoktu.
Siz şirketin elemanı mıydınız?
Şirketin.
Ee, Mustafa abi, Cengiz abi yukarı gelsin hemen.
Hangi şirket? Hangi şirket?
Kesin yani Fatih sen mi? Fethi, bir de Musa kaldı. Hoş geldiniz. Oturun oturun. Yaşamadınız herhalde.
Zorluk yaşadık aslında, son gün özellikle zorluk yaşadık.
Nasıl?
Son gün yani dün, dün zorluk yaşadık. Özellikle e, gıdamız da bitince.
Peki siz Göynük Dağı'ndasınız. Bir gün yetecek kadar da şey alamadınız mı?
Şöyle biz şimdi e, Cuma günü buradaydık, ilçeye inmiştik. E, Cuma günü biz e, pazartesine kadarki erzağımızı aldık. Yani biz kar yağışı falan beklemiyorduk. Bekliyorduk da yani böyle bir şey beklemiyorduk ki ilk defa ben böyle bir kar yağışı gördüm.
Kastamonu'dan geldim.
Sizi bir tanıyalım, isminiz?
Fehmi Yanıkoğlu, dozer operatörü.
Fehmi Bey, nerede görevliyiz?
İl Özel İdare Müdürlüğü.
İl Özel Müdürlüğü'nden dozerle buraya nakil oldunuz ve Göynük Dağı'na çıktınız.
Kastamonu merkez. Dozerle buraya nakil oldu. Bu arkadaşları kurtarmak için. Yönetmen açık.
Dün akşam gelmişsiniz galiba.
Üç, üç, üç buçuk civarı buradan çıktık.
Nasıl zorluk çektiniz mi efendim?
Şimdi yaşamayı nasıl anlatayım ben onu?
Kısaca anlatalım.
Kısaca yani her türlü ulaşım aracı olmasa boğulma tehlikem bile var yani. Başka bir şey söyleyecek bir şey yok.
Boğulma tehlikemiz...
Tabii tabii tabii.
Yükseklerde kar ne kadardı yaklaşık?
Bilhassa bir buçuk üzerinde olan yer var.
Bir buçuğun üzerinde olan yerler vardı.
Fırtına tipi haline silmiş.
Hı hı.
Dört sefer döndüm, geldim arkamdan grader e, gelemiyor. Ona göre hesap et.
Bir de graderimiz vardı galiba.
Grader, e,
Graderi kim kullanıyordu?
Ben
Siz de önce bir kendinizi tanıtalım. İsminiz?
Mustafa Akman, Bozkurt Orman İşletme Müdürlüğü'nde.
Mustafa Akman, nerede görevliyiz? Ee, Graderle siz e, Göynük Dağı'na gittiniz.
Evet. Evet.
Önce bir gitmeye çalıştınız galiba.
Evet.
Nereden dönmüştük o zaman?
Ee, Kızılcahamam yol ayrımı.
Oradan niye döndünüz? Yani gidemediniz.
Çıkamadığımızda.
Çıkamadan. Onun için dozer çağırmıştık galiba, değil mi?
Evet. Evet.
Peki sizin bu konuda söyleyeceğiniz bir şey var mı? Zorlandınız mı?
Tabii.
Sizin göreviniz neydi?
O yardımcı benim.
Ben Grader yardımcısı.
Grader'in yardımcısı. Siz de tanıyalım.
Ben de Recep Gülmez.
Recep Gülmez.
altı aydır orman işletmede Mustafa abinin yanındayım.
Daha çalışacağız galiba daha.
Hı hı.
Hı? Bir gencimiz daha var. Siz de tanıyalım.
Yaşar Muşkul orman işletmede çalışıyorum.
Siz ne iş yapıyordunuz?
Pick-up şoförü.
Pikap şoförüydünüz. Ha siz de e,
Grader'ın arkasından da biz gittik pick-up'la.
Destek.
e, mahsur kalan e, güvenlikçileri şeyle getirdiniz.
Yok, levazım taşıdılar abi.
Valla bunlar bizi maddi manevi yıpratan olaylar. İnşallah bir daha tekerrür etmez. Tabii bizim tek tesellimiz bunlara e, hiçbir şey olmadan sağ salim buraya dönmeleri. Tabii e, ondan dolayı devletimiz bütün imkanlarını seferber etti. Belki yol çalışmalarına ara verildi ondan dolayı. Ama işte dediğim gibi tesellimiz onların sağ salim hiçbir kaza bela olmadan buraya dönmeleri. Umudumuz odur ki inşallah bir daha tekerrür etmez.
Teşekkür ederim.